Merhaba arkadaşlar. İlk tavuk açacağız. Şimdi içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ama oyuncak bile şey var. Sakız var bile.
Tamam, hadi başlayalım bakalım açmaya.
Şimdi başlayalım. Başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Ne renk bunlar? Hepsini sayar mısın?
Kırmızı, mavi, mor, turuncu, bir de sarı.
Hı. Evet, önce hangi renkten başlayalım?
Önce bundan başlayacağız arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Anne açar mısın?
Kırmızının içinden ne çıkacak?
Böyle, değil mi? Böyle. Sakız çıktı arkadaşlar.
Başka?
Bir de değişik bir oyuncak çıktı arkadaşlar. Bu ne oyuncak ki acaba arkadaşlar ya?
Evet, dursun kenarda, bakalım diğerlerinden ne çıkacak.
Şimdi arkadaşlar diğerine bakıyorum.
Hangi renk aldın?
Mor. Mor aldık şimdi arkadaşlar. O da aynısı çıktı arkadaşlar ama başka renkli.
Ya aynısı çıktı. Evet, aynı çıktı. Acaba hepsi mi aynı?
Şimdi arkadaşlar maviye bakıyoruz. Aa, bu değişik çıktı.
Düdük çıktı.
Düdük çıktı, yaşasın. Benim düdüğüm kaybolmuştu arkadaşlar.
Bir bak bakalım çalıyor mu?
Ama bunu şunu takmak gerekiyor.
Tak ucuna.
Şimdi arkadaşlar bunu deniyoruz. Takalım anne.
Evet. Oo, süper. Tamam.
Neden olmuyor anne?
O kadar oluyor demek.
Şimdi arkadaşlar turuncu renkliye bakıyoruz. Aa, bu vardı bizde arkadaşlar ama kaybolmuştu. Çöpe at herhalde annem. Hop. Şimdi arkadaşlar tek tek bu kaldı.
Sarı mı kaldı sadece?
Tek sarı kaldı arkadaşlar.
Aa, bu da aynısı çıktı arkadaşlar.
Aa, hep aynı çıktı. Tüh.
Ama hep başkaları da çıktı arkadaşlar.
En güzel hangisini beğendin?
Bunu beğendim arkadaşlar neyse.
Evet. Evet. En çok düdüğü beğendi Berat Kaan. Böyle hepsinden sakızlar çıktı.
Evet.
Böyle aynı oyuncak çıktı ama renkleri farklı. Evet.
Arkadaşlar bu ne ki acaba? Arkadaşlar siz biliyorsanız bize söyleyin. Bunu deniyorum şimdi.
Hayır. Onu yıkamamız gerekiyor ondan sonra.
Tamam. Sakızı iyi mi?
Sakızı çiğneyebilirsin.
Bakın tadı nasılmış anne. Böyle mi açılıyor?
Evet.
Şimdi arkadaşlar sakızı açıyorum. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 5 yaşına girince PUBG videosu da açacağım size, merak etmeyin.
PUBG videosu için biraz küçüksün ama. Daha büyümen lazım.
Bu şeker mi anne?
Sakız.
Ama yumuşak değil.
Çok mu sert?
Biraz sert.
Yarısını ısır o zaman. Nasıl tadı?
Arkadaşlar tadı çok güzel.
Beğendin mi?